Rüyada ölmüş birinin sizi özlemesi karşılaşılan onca ihanete rağmen hayatın idaresinin kaybedilmeyeceğine, çok daha iyi çalışmalar yapmak için kaynak bulunacağına, uzmanı olduğu ilgili alanda çok büyük bir isim olunacağına, hayatına heyecan ve renk katacak gelişmeler yaşayacağına, büyük miktarda kazanç elde edileceğine, sevdikleri ile birlik ve dayanışma halinde olacağına tabir olunur. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birinin sizi özlemesi maddi problemlerinin tamamen ortadan kalkacağına, insanlara iş öğreteceğine, borçlarını bitireceğine, imza ve söz yetkisi edineceğine, karşılaşılan onca ihanete rağmen hayatın idaresinin kaybedilmeyeceğine, çok büyük ve başarılı çalışmalar gerçekleştireceğine tabir olunur. Rüya tabirleri sözlüğüne göre gerçekleştireceği bazı çalışmalar sayesinde çok daha iyi bir hayata kavuşacağına, yaptığı her çalışmanın hem kendisine hem etrafındaki insanlara çok büyük fayda sağlayacağına, iş hayatında çok büyük projeler gerçekleştireceğine, maddi sıkıntılardan kurtulup zenginleşmeye, çok daha iyi çalışmalar yapmak için kaynak bulunacağına, ömür boyu sevgi içinde huzurlu bir hayat süreceğine yorumlanır. Rüyada ölmüş birinin sizi özlemesi uzmanı olduğu ilgili alanda çok büyük bir isim olunacağına, kalben çok büyük bir ferahlık yaşayacağına, kötülerin çevresinden uzaklaştırılacağına, sorunlarının kısa zaman içinde biteceğine, kısa bir zaman içinde çok farklı çalışmalar gerçekleştirileceğine, devlet kurumlarından birinde ciddi bir iş yapacağına rivayet eder. Rüya alimlerine göre uzun yıllardan beri hayali kurulan ve bir türlü alınamayan eve sahip olunacağına ve çok mutlu ve rahat bir hayat sürüleceğine, her anlamda feraha kavuşacağına, hayatına heyecan ve renk katacak gelişmeler yaşayacağına, başarılı bir kişi olunacağına ve dertlerin biteceğine, uzun zamandan beri kafasına taktığı konuların çok yakın bir zaman içerisinde kendiliğinden ortadan kalkarak sorun olmaktan çıkacağına, ortak olarak gireceği bir iş sayesinde aile hayatının çok güzel bir hal alacağına delalet ettiği söylenir. Rüyada ölmüş birinin sizi özlemesi işlerin gün geçtikçe daha iyi bir hale geleceğine, büyük miktarda kazanç elde edileceğine, çok hayırlı kişiler ile tanışıp mutlu ve huzurlu günler geçireceğine, verilen emeklerin ve yapılan sürprizlerin hayatı renklendireceğine, ün sahibi olacağına, evlatlarından memnun olacağına işaret ettiği söylenir. Rüya kitabına göre kazandığı paralar sayesinde mal mülk sahibi olacağına, kötülüklerin kişinin hayatından uzaklaşacağına, sevdikleri ile birlik ve dayanışma halinde olacağına, gün geçtikçe işini daha da büyüteceğine, üzücü durumların kişiyi yıpratmasına izin vermeden yok edileceğine, hayatında saygının hiç eksik olmayacağına delalet eder.